Ne yapacağım lan ben? Ne yapacağım? Nasıl kurtaracağım lan Yeşim'i? Ulan Satır, bir fotoğraf daha getirdiysen. Yeşim.
Ya. Çakır gözlüm sen neredesin ya? Bak Deniz söyledi. Öyle yukarıya içki götürmek falan yok ha. Uyma sen o serseriye. Hem babaannen kızar. Zaten nikah günü aldık diye böyle suratını asıp duruyor. Kadını şimdi hiç o şey... Aşkım.
Seni o kadar çok seveceğim ki. Allah bizi ayırmaya kıyamayacak.
Lan nerede bu iblis? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ula böyle birden çıkılır mı iblis? Kalbim olsa durmuştu. Mecazi duydun mu? Kalbim olsa durmuştu. Ama yok. Hala dön dön yüzüme bakmalarına alışamadım ha. Neyse uşağım, ben gidiyorum. Gözünü kızın üstünden ayırmak yok, tamam mı? Attığı her adımdan bana rapor ediyorsun. Anlaştık mı? İblis, ha bu sessizliğin asaletinden miydi? Neyse uşağım, haydi göreyim seni. Ne dula?
Ben istemedikçe göremezsin.
Adamın takıldığı şeye bak. Bu da çıktı bir değişik. Envai çeşit manyakla uğraştım. Bu bağ bile fazla geldi. İblis! Lan nereye gittin? Ulan neresin?
Siz ikiniz nereye kayboldunuz öyle bakayım? Az sabredin ayol. Şurada bir ay kaldı düğüne. Hadi. Ne? Yani.
Yeter.
Senin eve mi iniyoruz? Bence de. Ve balkonda kaçak demlenmekten daha iyidir.
<laughs> Geç geç gel sen demlenmeyi. Saygılar.
Toprak. Ne oluyor? Evde misafir var. Siz nereye gidiyorsunuz? Ay.
Misafiri bahane etmene gerek yok Leyla. Özleyeceksin direkt söyle.
Ya biz şeye gidiyoruz yangın çıktı ya şimdi. Bu programlarla ilgili bir sıkıntı var, onu çözmemiz lazım. O yüzden gidiyoruz.
Abi ben de lazım olur muyum programla ilgili yapılacak bir şey olursa filan?
Yok Fındık yok, sen lazım olmasın, sen burada kal.
Aslında bana çok lazımsın Laz kızı.
Ay. Yürüyen yürüyene ayol.
Geç.
Oğlum ne topladın biz apar topar buraya ya?
Gel abi gel.
Bence Çınar'ın bize çok güzel bir sürprizi var Toprak abi.
Ya Deniz, sürpriz olduğu kesin.
Bu ne? Bunlar ne lan?
Yeşim'in fotoğrafları eşliğinde mi demleneceğiz?
Deniz, ben seni bir demleyeceğim, leydilere beş çay olacaksın ha. Durum ciddi beyler.
Bana da ciddi gibi geliyor Barutçu. Ne lan sapık gibi kardeşim fotolarını çekip çekip yaymışsın ortalığa.
Vallahi bunca yıldır aşığım, ben böyle hareket görmedim ha.
Subhanallah ve subhanallah. Ya bırakın goy goy, durum ciddi diyorum size. Satır geldi satır. Ne dedi biliyor musunuz? Ya Habibe ile evlenirsin ya da Yeşim'i. Hı, al.
Yani şimdi benim kardeşim namlunun ucunda, peşindeki manyak da dışarıda ha?
Aynen öyle Aras.
Ulan Çınar. Oğlum ben sana demedim mi? Beni bekle demedim mi? Satır işini bana bırak demedim mi oğlum ben sana?
Abi dedin. Dedin de elim kolum bağlı mı dursaydım? Hem müsteşarı kurtaracak ses kayıtlarını aldım ben.
Aldın aldın da herif de boş durmadı işte.
O herif eninde sonunda bu noktaya gelecekti bence. Şimdi ne yapmamız lazım onu konuşalım.
Bu mesele patladığından beri satırın peşindeyim. Elimde tezgahını çökertecek belgeler var. Yarın hemen polise gideceğim. Ama önce Yeşim'i koruma altına almamız lazım.
Bence de. Sonuçta herif hala dışarıda.
Tamam. Nasıl yapacağız o zaman?
Daha evine götürsek orayı bulmaları imkansız.
Güvenlik nasıl orada?
Hiç fena değil. Barutçu bir kağıt kalem versene.
Al abi.
Şimdi abi bak. 1000 dönüme yakın bir orman. Etrafı tel örgüyle çevrili. Her 100 metrede bir kamera var. Giriş kapısı tek. Girişte Recep abi var zaten. Sürekli kameralarla izliyor.
Biz de sisteme uzaktan bağlanabiliyoruz.
Garanti olsun diye biraz da adam yığarsak etrafına.
İstemediğin kadar adam yarım ben oraya, sen merak etme.
Tamam o zaman. Yeşim'i daha evine götürüyoruz. Aras sen de gel.
Defne'yi de götürmek lazım.
Lan benim tepeme attırma. Ne işi var Defne'nin seninle daha önde?
Toprak abi cidden sırası mı ya? Sonuçta adam Yeşim'e ulaşamazsa en yakın hedefi Defne olur.
Satır bir barutçuya bunu yapmaya cesaret edemez. Ayrıca ben seninle Defne'yi aynı eve göndermem.
Abi Satır'ın neye cesaret edip etmeyeceğine göre mi hareket edeceğiz? Hem ben varım, ne olabilir Defne'ye?
Yalnız ayıp oluyor beyler. Tamam abisiniz de gömdüğünüz adam da benim.
Haklısın la. Kusura bakma Aras.
Eyvallah.
Tamam da tamam. Doğru söylüyorsunuz. Götürün Defne'yi de.
Güzel. Ama yine de iki sorunumuz daha var beyler. Bir, ne söyleyip de kızları evden çıkaracağız? İki, hadi çıkardık. Dışarıdaki herifi nasıl atlatacağız?
Kızları nasıl çıkartırsınız bilmem de dışarıdaki herifi atlatma konusunda bir fikrim olabilir.
Çıkmış mı?
Yeşim! Yeşim kalk çabuk gidiyoruz. Kalk buradan gidiyoruz yürü.
Ne oldunuz ayol?
Aras bak çok pişman olacaksın.
Çekil lan.
Abi! Ya Yalın ne oluyor?
Defne çekil.
Aras bırak sözlümü.
Ay Çınar ne oluyor ya?
Başlatma Çınar'ına. Çınar mınar yok bundan sonra yürü.
Ay Yeşim, ya Yalın. Yarabbim Çınar Minar yok mu dedi. Ağzından bal damlayı.
Cici gücü ilk defa doğru konuştu.
Fındık, oltaları al gel, arabada bekliyorum.
Defne şunu yalnız bırakma, delilik yapmasın.
Ne oldu evladım?
Çınar evlenince Trabzon'da yaşamak istediğini söyledi. İşte Yalın da karşı çıkınca kavga çıktı.
Ay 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 ben sizi çok iyi anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Ha bakayım dökeyim ha. Aylardır aylar al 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 iyi gelir bileklerine. Aylardır dua ederdim Allah'ıma. Oh şükürler olsun. Bileklerine de bileklerine de. Bile ama daha ister misin? İstersin. Allah'ım ya Rabbim ay. Oh. Nay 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 nay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.